Capibara, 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 capibara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven hacklendi arkadaşlar. Yalan değil, Brookhaven hacklendi. Neredeyse bütün her şey havada yani bak. Cansu ne haber?
Neredesin?
Değil mi Cansu, hacklendi Brookhaven.
Evet.
Bak. Giriyoruz şimdi, girişimizi yapalım oyuna. Havada balık görmezsek çok iyi olur. Evet, temiz bak. Oyuna lan az önce değişmişti, düzeltilmiş.
Ha, burası.
Tamam. Türk var mı? Var. Tamam. Arkadaşlar şimdi Bros'ta e, Brookhaven hack'ini kullanmak istiyorsanız şuraya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ve şuraya size bir kod vereceğim. Onu tam olarak oraya yazıyorsunuz. Arkadaşlar ilk kodu şu anda ekrana yazıyorum. Bak gelsin kod. Geldi gitti bak şimdi. Şimdi ben yazıyorum. Pot. Ana bu bunlar da mı kaldırılmış? Diğerine geçelim. Bu banlanmış olabilir. Arkadaşlar ikinci kodu yazıyorum. Birincisi çalışmadı. Ekrana gelsin. Geldi. Ben de o zaman yazayım şöyle. Go. Ora, gördüğünüz gibi araba. Şimdi bu arabanın arkası neden yok diye sormayın. Bu iki parçalı. Şimdi arabanın direkt e, yanındaki arkasını getirelim. Kodu yazacağım ekrana. Arkadaşlar ikinci kodumuz gelsin ekrana. Evet, belirdi tam şurada. Yazıyorum o zaman ekrana. Pat. Evet, artık arabam var. Çekilin yolumdan. Arabamı görüyor musun Cansu?
Evet, çok güzel, benim olsun.
Oy oy, arabaya bak. Sipsiyah. Evet.
Hı.
Arkadaşlar ilk kodumuz böyle.
Benim.
Brawl Stars. Ne Brawl Stars'ı? Brookhaven ilk hacklerinden birisi bu. İkinci kodu söylüyorum. Bu sefer iki parçalı değil. Evet arkadaşlar ekrana gelsin şu an. Tak tak tak. Lan. Oy, dur şunları sileyim. Yaptım ben. Yanlış yaptım. Pat. Oy. Bunlar ne millet trollenir ha. Bak. Daha bunlar ne? Ol, ne oluyor lan? Ben size dedim hacklenmiş diye. Adam ne yaptı bak bak. Ana bu ne lan? Oha, çok pis troller bu bu arada. Arkadaşlar bu sunucudan çıkalım. Evet, şu an tertemiz sunucu. Bak ben bundan bahsediyordum hacklendi diye.
Cansu gel, burası tertemiz mis gibi sunucu.
Daha yeni gidiyorum abi.
Tamam, Cansu da geldi. Evet, bunu da gösterdim. Bu da böyle ya, daha bu ne ki ya, küçük ya. Üçüncü kod gelsin. Evet. Üçüncü kodumuz da hazır. Kapibara'nın tam burnuna yazıyorum bu kodu. Ve şuraya kopyaladım gitti. Dur la, şunu bir çıkarak. Ya. Cansu.
Efendim.
Arkamdaki şeye bak. Ya gülücük.
O ne abi?
Gülücük. Daha bunlar hiçbir şey arkadaşlar. Sadece sonunu bekleyin. Evet, şu anda bunu da kaldırdık ve son değil bu. Üçüncü. Daha fazla kod var. Sadece sonunu bekleyin. En kötü kodlar sonda. Aa, bu ne lan? Bu ne lan? Aha, doğru değil mi? Bu kod elini noob çağırıyor. Bu kadar. Bu hiçbir şey bu. Bu öylesine. Bak.
Hı, evet.
Ama arkadaşlar bunların hiçbiri satılmıyor.
Ya ben bilmiyorum.
Böyle eline gezdiriyorsun. Daha bunlar hiçbir şey. Arkadaşlar işte geldik tam koda. Bu birinci güzel kod. Yazıyorum ekrana. Pat. Al işte.
O,
Al işte.
o ne? Kocaman balık.
<laughs> Balık balık. Oy oy oy. Böyle böyle yapacaksınız arkadaşlar. Milleti trolleyeceksiniz. Brook, Brookhaven yetkilileri görürse bizi banlar oyundan yahu. Böyle dönün, millet trollensin. Tamam, üçüncü kod da buydu. Bu da güzel bir kod milleti trollemek için. Ya tam milleti trollemelik bir kod. Şu an diyorlar ne oluyor? Aa, chat'e kimse bir şey yazmıyor. Türk yeri olsa anam havada bir uçan balık var. Ana derlerdi. Onu Türk serverlarda da deneyeceğiz. Ve dördüncü kodumuz gelsin. Lan dört ne lan daha? Kaçıncı koda geçtik? Sayamadım arkadaşlar. Evet, bu kodumuz da çok güzel bir kod arkadaşlar. Bu da güzel bir milleti trollemek için. Ah, bunu kaldır. Pat. Ekrana yazdım bu arada. Alın kullanın. Kapibara.
Aa,
Havada kedi var. <laughs> Kediye bak. Wow.
ben göremiyorum.
Lan nasıl göremiyorsun? Grafikleri yükselt.
Lea ve şey çıktı. Lea var falan var ya işte.
He, internet gitmiş. Böyle döneceğiz arkadaşlar. Tamam, öyle dönünce. Lan bu kedi çok tatlı.
Ben de görmek istiyorum abi, kapatmasın. <laughs> Ben gidelim kapat.
Hello. Hello'yu boş ver, sen havadaki kedinin tatlışlığına bak. Geldin mi Can, sen de bak kediye.
Tamam. Ha gördüm.
Vay. Çok iyi. Ana lan va.
Ben o sanmıyordum ne?
Ben, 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 ben buraya nasıl ışınlandım?
Kedi çok tatlı. Ay bu nasıl yatış? Bu nasıl yatış? Düz yatıyor.
Kim lan? Brookhaven eklendi arkadaşlar. Böyle şeyler çıkmaya çok devam edecek. Ben de her gün videosunu atacağım. Evet arkadaşlar, son kodumuza geldik. Bunlar böyle arttıkça ben bunu part bir, part iki, part üç, part dört, part bir, part altı, part part hep zart zurt hepsini çek. Ha, gece olmuş. Ben de şaşırdım, biri kod mu yaptı? Bu kod da bu. La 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 la. Sesleri kısın.
Abi.
Ah, hapçuruğum gitti geldi de. Evet, bu kod
Abi. Arkada
ne?
Abi arkadaşlar videoya like, like atıp kanala abone oldular mı?
O bi onu bilmiyorum işte. Olurlar ya. Olmaz da değiller, olurlar.
Sorsana bir.
Arkadaşlar abone oldunuz mu? Yorumlara yazın. Bak şu an üç saniye veriyorum. üç üç. üç. Eğer proysanız üç saniyede beğenebilirsiniz. üç iki bir. Beğendiysen helal olsun. Te- çok teşekkürler bu arada beğendiysen. Ve son kodumuz lo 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 lo. Bu gereksiz bir şey. O kadar güzel bir şey değil bu. Ve şimdi bu trolleri başka sunucuda gidip deneyelim.
Benimki biraz geç çıkıyor.
Arkadaşlar ya ne sıcaktır hava. kırk dereceye bile geldi Türkiye'de, hava soğumuyor soğumuyor. Yandık evde hocam. Çok sıcak. Evet, çok sakin bir sunucu değil mi? Ama bunun sakinliğini kim giderebilir? Sizce kim giderebilir?
Sen. Sen.
Şu tipe bir bak. Tabii ki de ben. Hemen gidelim kodumuzu yazalım arkadaşlar. Ve ikinci kod... Ne yazdığını okuyamadım. Ve bu da kedi dünyası dostum. Buraya geldiysen kediyi görmek zorundasın. Ne oluyor ya? Chat'e, chatte biz...
Ay abi bu bal bu kedi balığı
<laughs> Sesin kesiliyor. <laughs>
yiyecek.
Kedi.
Senin de
Kedi balığa bakıyor zaten.
senin de sesin kesiliyor.
Ay, internet çok kötü çünkü YouTube'a bakıyor. Bak kedi balığı öyle bir bakıyor ki. Bak bak.
Hı. Kocaman bir de.
Bu sunucuda pe pek fazla tepki olmadı ya. O diye başka sunucuya geçelim. Aa, hızlı izleyin arkadaşlar, hızlı.
Tamam.
Ana yapamıyorum lan. Heh, yaptım. Çık.
Çıktım ben.
Tamam, gireyim. Aa, Araplara denk geldik ya. Bu kötü oldu. Şu ekranda. Dostum, sakin sunucuya kapibara giriş yaptı ve her yeri dağıtmaya hazır. Ey, o havada balık görüyorsan hay yaz. O what? A fisi. What? Bu bir balık yazdım, onlar da tepki verir. Look sky. <laughs> Bak. Dur. C C tracing language Turkish. Ha, kodu ne bunun? Kodu ne? Sana söyleyeyim mi? Kodunu söylemeyeceğim tabii ki de. Sen de yaparsın ve insanları trollersin. Bak, tepki vermeye başladılar. Kodu ne bunun?
Ha.
Yazamıyorum ki. Arkadaşlar bir tane şu çocuk kodu istedi. Kodu, kodu bizim YouTube kanal izleyenler görebilir. Ve başka videolardan da görebilirsiniz. Lan! <laughs>
Bak oraya döndü.
Atı döndü.
Yok, at kafası değil mi bu? At kafası.
Ya bu sunucuda da Türk sunucusuna girsek var ya çok güzel olur da oyunda Türk kalmamış. Olamaz arkadaşlar, bu sunucuda bir balık var. Burada da var. Brookhaven hepsini bunları kaldırmaya çalışıyor ama kal... O ne lan? Lan! Dostum beni geçemezsin. Goril mi lan? O ne? Dostum benim kedimle balığı görmedin sen herhalde. Dur, Türk mü? Aha. Yok, Türk Türk sunucusu değil. Sky. Tepeye bak. Lan bunların hiçbir tek, tek bir vermediğine göre videonun sonu gelmiş demektir. Türk sunucusuna girecektik var ya. Anam ne oluyor, havada bir balık. Ba ba lan lan köpek geliyor.
Ha, kaç. Bu ne lan? Ha. Bu kod kod la
Hani ya? Köpek.
köpeğe bak. Bunun kod
Gecesi köpek yaptı abi.
Evet görüyorum. Bunun kodunu bir öğrensem köpek kediye bulaşma, kedi balını yiyecek. Sen de kediyi yersin o zaman. Okey. Arkadaşlar bu arada videonun sonu geldi. Böyle Brookhaven videolarının daha fazlasını istiyorsanız like, like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Outro gelsin.
Görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapibara videosu gelsin. Ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Capybara, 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 capybara.